Operator, smooth operator, smooth operator. Coast to coast, to Chicago, Western Man. Across the north and south to Key Largo, love for sale. One, two, three, go. Smooth operator, smooth operator, smooth operator, smooth operator. Face to face, each classic case. We shadow box and double cross. You need the chase. A license to love, insurance to hold. Melts all your memories and change into gold. He says like angels, but he's hard to call. No need to ask, he's smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Coast to coast, to Chicago, Western Maine. Across the north and south to Key Largo, love for sale. Smooth operator. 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 Çok teşekkür ederiz.
Sizin bu şarkı gelsin. Birlikte söyleyeceğiz. Gözleri aşka gülen, taze su dalısı. Gözleri aşka gülen, taze su dalısı. Gel bana her gece sen, gönlüme doğmalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme doğmalısın. Hazır mıyız? Tatlı gülüş gözlerinden. Hey! Ah ne güzel, ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel birlikte. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel, ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel. Bir daha. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel, ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel. Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser. Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser. Gel bana her gece sen, saçların morarmazsa. Gel bana her gece sen, saçların morarmazsa. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel, ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır Gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel, ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel. Sensiz, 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 sensiz elem bana yar. Dal benim ömrüme doldu güneş gibi, aşkımı tazele gel. Birlikte söyleyelim mi? Tatlı gülüş pek yaraşır, gözlerin ömre bedel size. Ah ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel, ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel. Alkışlar size gelsin. Çok güzel söylediniz. Teşekkür ederiz. Thank you. O zaman bir daha bir Türkçe yapalım. Herkesin ruhumuzda kanatlar olacak. E, Ç. Çok önemli kanatlar olması lazım. Sen beni boşuna hiç gel beni oralara koyma. Kollarını bana sarma, kalamam oralarda. Sen de gül alem öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta anlık bir buluşma. Anlık bir buluşma. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla. Dal düşüm ben atamlarınla. Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka, yokuşlarım başka. La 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 la, ben de böyle. La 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 la, Hep de böyleydim. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben kanatlarım uğrunda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. La la la, ben de böyleyim. La la la, hep de böyleydim. Çok teşekkür ederiz. Thank you. Teşekkürler, sağ olun. Hava nasıl? Güzel mi? Güzel. Hava güzel. Etkinliğimiz güzel. Burası çok güzel. Eğleneceğiz bu akşam. Bye bye. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love is right, and I think I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stay. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are the words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know.
That is true. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby. If it's quite alright, I need you, baby. You are my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Round the way you to touch, I wanna hold you so much. And no love is alright. And I think I'm in love. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Right on the way that I stay. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby. If it's quite alright, I need you, baby. You want my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say it. Oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you, baby. Baby, baby. Çok teşekkür ederiz. Thank you.
Hazır mıyız? Çok mu sıcak size? Hava çok güzel. Hem köfte kokuyor, mangal kokuyor, bilmiyorum. <laughs> Çok güzel, lezzetli. Mis, yaz kokusu, tam yaz kokusu. Şimdi şöyle yapalım mı? Buyurun, hoş geldiniz. <laughs> Eller yapalım havaya. Biraz rüzgar yapalım mı? Havaya alacağız böyle. Oynayacağız havayla. Woo! Ben şimdi çok kısa söyleyeceğim, sonra size vereceğim. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Biliyor musunuz bu şarkıyı? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hadi sıra size, hazır mıyız? Hit the road, Jack, and don't you come back no. Bravo! Hit the road, Jack, don't you come back no more. Ay, ay, ay. Kabuğu düştü ya sıcaktan. Oh woman, oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. Well, I guess if you said so, you got my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Woo! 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 Hey! Hey! No, baby, listen, baby, don't treat me this way. But I'll be back on my feet someday. Don't care if you do, 'cause I understood. You ain't got a mind, you just said over. Well, I guess if you said so, I gotta pack my things and go. Hit the road, Jack. Woo! And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Oh, woo! Hazır mıyız? Şimdi geçelim çok güzel bir eski şarkı. Umarım beraber söyleyeceğiz. Üsküdar'a gider Aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin sepeti uzun, eteği çamur. Katibimin sepeti uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip benim, ben katibim, elle karışır. Katibimin kolları da gömleği ne güzel yaraşır. Ozan! Hey! Katibim. Üsküdar'a giderken aldım bir buldum. Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Mendilimin içine lokum doldurdum. Mendilimin içine de lokum doldurdum. Katibimi arar iken yanımda buldum. Katibimi arar iken yanımda buldum. Katip benim, ben katibim, elle karışır. Katibimin kolları gömlek ne güzel yaraşır. Ozan! Hoppa! Katibimi arar iken yanımda buldum. Katip benim, ben katibim, elle karışır. Katibimin kolları gömlek ne güzel yaraşır. Çok teşekkür ederiz. Siz çok güzel söylediniz.
Canımdan bezdim, öyle öyle biterim. Oyuncak oldum ellerindeyim. Canımdan bezdim, öyle öyle biterim. Oyuncak oldum ellerindeyim. Köle miyim ben? Ah, gel deyince geleyim, sıkılınca gideyim. Yazık bana, vay, kime şikayet edeyim, başından ne bileyim. Sabır, sabır, ya sabır, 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 ya sabır. Belki de akıl alır, ay, belki de akıl alır. Sabır, sabır, ya sabır, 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 ya sabır. Belki de akıl alır, belki de akıl alır. Canımdan bezdim, öyle öyle biterim. Oyuncak oldum ellerinde. Canımdan bezdim, öyle öyle biterim. Oyuncak oldum ellerinde. Köle miyim ben, ah, gel deyince geleyim, sıkılınca gideyim. Yazık bana, vay, kime şikayet edeyim, başından ne bileyim. Sabır, sabır, ya sabır, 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 ya sabır. Belki de akıl alır, ay, belki de akıl alır. Sabır, sabır, ya sabır, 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 ya sabır. Belki de akıl alır, ay, belki de akıl alır. Çok teşekkür ederiz. Biz son şarkı olarak yapalım. Şöyle düşünüyorum. Çok güzel eski yavaş şarkı.
La la la. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı varsın. Artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevdin geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor. Hazır mıyız? Söyle kaç var penceremde gül. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Bir daha yapalım beraber. Söyle kaç var, belki de zaman doldu. Sevdiğim dönüyor. Söyle kaç var oldu, soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönüyor. Söyle kaç var oldu, belki de zaman doldu. Sevdiğim dönmüyor. Ozan. Teşekkür ederim. Söyle kaç var oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönüyor. Söyle kaç var oldu, belki de zaman doldu. Sevdiğim dönüyor.
Çok teşekkür ederiz. Thank you. Sağ olun. Size iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Soul Trio'ya çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızı sahneden uğurlamadan önce şöyle çiçeklerle bir teşekkür edelim hepiniz adına. Müzik hepimize iyi geldi, değil mi? Bu güzel, biraz sıcak ama ufak ufak serinledi Burhaniye akşamında.
Thank you.
Kitap fuarımızın ilk gününde onların ezgileriyle başlamış olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Sahneden alkışlarla uğurluyoruz sizi. Şimdi arkadaşlarımız sahneyi hazırlayacaklar. Biliyorsunuz çok değerli konuklarımız var. Burhaniye'nin hemen her noktasında arkadaşlarımız fuar programını, kitapçıkları dağıttılar. Çok kıymetli konuklarımız var. Birazdan alana gelecekler, giriş yapacaklar. Biz de ardından açılışımızı yapacağız. Şimdiden hoş geldiniz diyelim. Birazdan başlayacağız.